Richard Feynman, Kuantum Elektrodinamiği isimli kitabının en başında klasik mekaniğin açıklamakta yetersiz kaldığı atomik seviyedeki davranışların tümünün kuantum mekaniği ile açıklanabildiğini anlatır. Örneğin suyu meydana getiren iki hidrojen atomunun bir oksijen atomu ile neden birleştiği gibi her türden detayın da açıklanabildiğini ve böylece kuantum mekaniğinin kimya bilim dalının oluşmasını da sağlamış olduğunu söyler. Ve temel teorik kimya aslında fiziktir sonucuna varır. Kitabının sekizinci sayfasında ise bu sefer biyolojiye gönderme yaparak şöyle der. Dahası biyologlar yaşam ile ilgili her şeyi ellerinden geldiğince kimya üzerinden açıklamaya çalışırlar. Az önce de söylediğim gibi kimyanın ardındaki kuram da kuantum mekaniğidir diye de ekler. Yani kimyanın da biyolojinin de aslında kuantum mekaniğinin alt dalları ya da birer sonucu olduğunu söyler. Peki kuantum mekaniği nedir? Fiziğin bir alt dalı mıdır? Değildir. Fiziğin kendisidir. Evrenin işleyişinin tam ve eksiksiz izahatıdır. Yani fizik ana başlığı altında yayınlamayı düşündüğüm bu seri aslında bilim serisi olacak. Belki başka bir ifade ile kuantum mekaniğine giden yol olacak. Şöyle bir soru sorulabilir. Evrenin işleyişinin tam ve eksiksiz izahatı kuantum mekaniği ise o zaman daha önce bulunmuş formüller, yani klasik mekanik yasaları neyi ifade ediyordu? Bu formüller ile ne hesaplanıyordu? Uzun yıllar Newton'un hareket yasaları üzerine inşa edilmiş klasik mekaniğin her şeyi açıklayabildiği düşünülmüştü. Ama yıllar içinde yapılan çalışmalar gerçeğin hiç de öyle olmadığını gösterdi. Klasik mekanik ne ışık hızına yakın yüksek hızlarda ne de atomik seviyedeki hareketlerde doğru sonuçlar veriyordu. Yani klasik mekanik ile yapılan hesaplamaların aslında sadece yaklaşık değerlerin hesaplanması olduğu ortaya çıktı. Bu yaklaşık hesaplamalar makro dünyada neredeyse hiçbir şeyi etkilemiyordu. Ama mikro dünyaya inildikçe ya da ışık hızına çıkıldıkça makro dünyada ihmal edilebilir etkiler mikro dünyada fazlasıyla ortalığı karıştırıyordu. Önce yüksek hızlardaki hareketin kurallarını Einstein, görelilik kuramı ile izah etti. Böylece bu alanda klasik mekanik yerini relativistik mekaniğe bırakmak zorunda kaldı. Sonrasında ise sıra atomik seviyedeki olaylara geldi. Ama atomik seviyedeki olayları anlama hiç de öyle kolay olmayacaktı. Onlarca bilim adamı on yıllar boyunca uğraştı.
Mantığa aykırı sonuçlar buldular. Hatta o kadar ki kendi bulduğu yasayı bile kabullenmekte zorlanan bilim adamları oldu. Ama bulunanlar gerçekti ve matematiksel olarak da doğruydu. Uzun yılların uğraşısı ve yıllar boyu süren tartışmaların neticesinde sonuçları insanları hayretler içinde bırakan kuantum mekaniği tüm ihtişamı ile ortaya çıktı. Yani evrenin aslında nasıl çalıştığı gerçeği. Biz de bu fizik serisinde asıl olarak hedefimize kuantum mekaniğini anlamayı koyacağız. Tabi kuantum mekaniğini anlayabilmek için mutlaka kendisinden önce geliştirilen teorilerin eksiksiz bir şekilde anlaşılmış olması gerekmekte. Bunun için fizik konularını tarihsel gelişimine uygun olarak anlatacağız. Önce klasik mekanik, sonra istatistiksel mekanik ve termodinamik, daha sonra özel görelilik kuramı ve kütle çekim kavramı ile birleştirilmiş genel görelilik kuramı, en sonda ise kuantum mekaniği ve kuantum alan teorisi. Son olarak bu video serisinin formatı nasıl olacağından bahsedeceğim ama formata geçmeden önce hemen kısaca bir konudan bahsetmem gerekiyor. Yabancı bir televizyon kanalının kuantum mekaniği üzerine yapılmış bir programında izlemiştim. Dünya ünlü bir bilim adamı kuantum mekaniği ile ilgili kavramları istismar etmeye çalışan insanlardan bahsediyordu. Bu konuda rahatsızlıklarını dile getiriyordu. Gerçekten de yazdıkları kimi yazılar ve kitaplarla bu konu üzerine spekülasyon yapanlar, insanları yanlış bir şekilde yönlendirip bu konuda haksız kazanç elde etmeye çalışanlar son zamanlarda çok dikkat çekici bir hale geldi. Şunu unutmamak gerekiyor. Kuantum mekaniği ya da genel ifadesiyle fizik, bilimsel yani matematiksel bir konudur. Örneğin uzaylılar meselesi gibi üzerinden hikaye anlatılabilecek herhangi başka bir konu değildir. Kuantum mekaniğinin matematiğini anlatmayan hiçbir kitap kuantum mekanik kitabı değildir. Bu mesele ne şu kadar soruda kuantum mekaniği ne de kuantum mekaniği için cep kitabı gibi yayınlarla ne anlatılabilir ne de öğrenilebilir. Bunun yanı sıra hakikaten kuantum mekaniğini anlatan ama sadece matematiksel formülleri alt alta dizen, konunun uzmanlarına hitap eden akademik kitaplarda bulunmaktadır. Bunlar ise çok monotondur ve dediğim gibi herkese hitap eden formatta da değildir. Bu meseleye ya da genel ifadesiyle fizik veya bilim konularını en güzel anlatan yerler Amerikan, İngiliz, Hint ya da çeşitli Avrupa üniversitelerinin kendi sayfalarında yayınladıkları fiziğin matematiğini, formüllerinin yorumlanışını anlatan dokümanlar ve ders videolarıdır. Bu anlatış yöntemi çok daha zahmetlidir ama fiziği yani bilimi anlatma iddiasındaki bir insanın yapması gereken şeydir. Bu fizik serisi için biz de bu yöntemi kendimize örnek alalım. Alalım ki inşallah harcayacağımız emeğe değsin.
Her kesimden insanın izleyebileceği bir seri haline alabilsin. Hem de internetin ve teknoloji nimetlerinden faydalanalım, monoton bir fizik dersinden daha çok animasyonlu, görsel destekli bir seri olsun. Yani hem matematiğini anlatarak akademik değerini yüksek tutmaya çalışalım, hem konuları görsel öğelerle destekleyerek anlatılan konulara ilginç, güncel örnekler vererek izlemeyi eğlenceli hale getirmeye çalışalım. Yapmayı düşündüğüm format bu şekilde olacak. Bu fizik serisinin kaç bölümden oluşacağını, tam olarak içeriği nasıl olacağını ve tüm seriyi tamamlamanın ne kadar zaman alacağını bilmiyorum. Ben de merak ediyorum. Yaparken çıkacak. Ama kabataslak olarak söylemem gerekirse şekilden de görüldüğü gibi dört ana başlıktan oluşacak ve hiyerarşik olarak alt başlıkları olacak. Başlık yazım formatı bu şekilde olacak. Yani başlık hemen sonra iki nokta üst üste bir boşluk ve alt başlık. Eğer daha da alt başlık olacaksa tekrardan iki nokta üst, üst üste ve bir boşluk ve yeni alt başlık şeklinde. Bunun gibi. Videoları numaralandırmayacağım. Fizik ana başlığı uçsuz bucaksız bir alan olduğundan iki video arasında eklememiz gereken unuttuğumuz şeyler olabilir. Bu konuda yapabileceğimiz hataları tolere edebilmek için bir önlem almış olalım. Az evvel kuantum mekaniğini anlamaya giden yol ifadesini bir yan başlık olarak kullandık. En başta kitabından alıntı yaptığımız Richard Feynman'a göre bu çok da mümkün değil. Çünkü kendisi bu mesele ilgili olarak şöyle der. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki hiç kimse kuantum mekaniğini anlayamaz. Biz yine de bir deneyelim.